Daha temiz, daha sağlıklı diye sürekli plastik şişelerde satılan sulardan tüketiyorsanız bir daha düşünün. Yapılan yeni araştırmalar su tüketimimizle ilgili ezber bozacak bazı gerçekleri ortaya koydu. Uzmanlar sağlıklı bir insanın günde iki üç litre arası su tüketmesi gerektiğini her fırsatta vurguluyor. Ancak bu noktada hangi suyu tükettiğimizde büyük önem kazanıyor. Zira günlük kullanımda sıklıkla tüketilen şişelenmiş sular hem çevre hem de sağlığımız için ciddi riskler taşıyor. Konuyla ilgili BİR T V mikrofonlarına konuşan Gıda Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Başkanı Ömer Ulaş Kırım, pet şişedeki suların tehlikelerine değindi.
Pet şişeler bildiğiniz üzere kimyasal e, şekilde üretilen ürünler. E, bunların aşırı sıcağa ya da e, U V, güneşten gelen U V ışınlara maruz kalması içerisindeki kimyasalların bağlarının kopmasına sebebiyet verebiliyor. Maruziyet arttıkça hem sıcaklık maruziyeti hem de U V maruziyeti bu bağlar daha hızlı ve daha seri şekilde kopuyor ve içerisine koymuş olduğumuz su ya da başka ürünlerin içerisine bulaşma oranı da hızlanmış oluyor. U V ışınlarına fazlasıyla maruz kalmış suların tüketilmemesini öneriyoruz. Ee, bunun içerisinde en çok bilinenlerden bir tanesi B P A dediğimiz bir kimyasal madde. Bu da, e, hem üreme fonksiyonlarından tutun alerjik reaksiyonlar, solunum yollarına bağlı gelişebilecek hastalıklar gibi hastalıkların birçoğuna sebebiyet verebilmektedir. Bunun haricinde de doğrudan olmasa da ve hızlı bir şekilde olmasa da yavaş yavaş insan vücuduna nüfuz etmesiyle uzun sürelerde büyük sağlık problemlerine sebebiyet verebilmektedir.